Yo. Ahí viene la gyal, man. Ahí viene la gyal, dale mamá. Dale. Dale, don, dale.
Why would you play with me? Why would you lay with me? But you ain't.
Yazık değil mi ömrüme şu çektiğime? Hesabı kesin kader, hadi yüzleşme. Vur vur kader bir daha. Öldürmeyen her darbe güç verir bana. Vur.
Yeah, hiç kimse sana ben gibi bakmaz. Uçtun diyelim, göklere değdin, peki ya sonra? Yıldızlar bizim için yağıyor, düşmekten korkma. Tutarım seni.
Bir dakika, bir dakika. Sen şimdi gerçekten bir unicorn mu gördün? Nasıl bir şeydi? Şeker bir miydi? Söylesene. Onu sevdin mi? Söyler misin? Pafudak bayda.
Aşkım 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 aşkım. Başlayacağım aşkınıza. Terk edecek misin, ayrılacak mısın, arayacak mısın, aramayacak mısın? 18 yaşında ergen. Allah'ın cezaları.
Knock at the door. Pull the bell. Lift the latch. And
Bakmasın demiş bir daha yüzüme, yüzüme. Emri olur inansın bu sözüme, sözüme.
Hadi bakalım başlıyoruz arkadaşlar. Hadi. Ay, çok zor, çok zor, çok zor. Çok zor. Tamam. Ay, dur, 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 dur. Yakaladım, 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 yakaladım. Evet. Kaç oldu? Kaç? 7, 7, 8. Ay! Evet. 9 mu?
Bir kapa çeneni, boş yapıyorsun, hiç beynini kullanmadan konuşuyorsun.
Boş laflara gelemem çünkü artık oldum fenomen. Tatlı mı cringe mi bilemem. Size jambon bize menemen. Size var var bize yok yok. Çektim yine TikTok. Çaldı kapı ding dong. Bir var ama bir yok.
Küçük para elde koydum onu kenara. Neler için düştük yollara bize baba. Hey, neler için düştük yollara bize baba.
Biz akıllanmayız, siz delirin.
Günaydın çiçeğim.
Okuttun mu bro?
Okuttum bura.
Bir daha söyle.
Okuttum bura.
오빤 딱 내 스타일. 딱 내 스타일. 오빤 딱 내 스타일.